Gülsün. Şöyle güzel bir buraya koy.
Türkiye'nin en gözde tatil ve turistik beldesi olan Bodrum kültür etkinliklerine bir yenisini daha ekledi.
Şunu
iki Eylül iki bin on üç tarihinde Bodrum'un üç ayrı sanat merkezinde açılacak olan ilk Bienal düzenlemesi, katılımcıları ve deneyimli tasarımcılarıyla dünyanın sayılı etkin sanat bienallerinden biri olma iddiasıyla yola çıkıyor. Bu proje yıllardır Ekim Geçidi Sanat Projesi'ni gerçekleştiren Modern Sanatlar Müzesi Derneği ile derneğin kurucusu ve onur başkanı Gülsün Erbil'in girişim ve gayretleriyle Bodrumlu sanatseverlerin beğenisine ve ilgisine sunuluyor.
Ben tanıdım.
Yerli ve yabancı toplam elli sanatçının katılacağı Bienal, Bodrum Kalesi, Şevket Sabancı Kültür Merkezi ve Osmanlı Tersanesi Art Galeri'de iki ay devam edecek. Bienal'in kuratörü Zürih Güzel Sanatlar Fakültesi Kültürel Studies bölümünün yüksek lisansını bitiren Banu Grote. Projenin düzenleyicisi ise yurt içinde ve yurt dışındaki disiplinli ve yaratıcı sanat çalışmalarıyla sanat çevresinde isim yapmış olan sanatçı Gülsün Erbil yapıyor.
Gel. Şuraya.
İlgililer iki Eylül'de başlayacak ve iki ay sürecek olan Bienal'in coğrafi, tarihi ve kültürel konumuyla halen dünyanın çeşitli yerlerinde yapılmakta olan yaklaşık iki yüz Bienal arasında yer alacağına inanıyorlar. Bienal süresince konuyla ilgili yapılacak sempozyumlarda etkinliğe ayrı bir zenginlik katacak. Düzenlenecek olan birinci Bodrum Bienali hakkında Kent Haber'e bilgiler veren Gülsün Erbil şunları söyledi.
Ressamım. Ee, akademi, e, eski Devlet Güzel Sanatlar Akademisi yeni adıyla Mimar Sinan çıkışlıyım ama İngiltere'de kaldım yirmi yıl. Orada Goldsmiths Üniversitesi var. Orada da masterlarım var. Mistisizmle ilgileniyorum. yetmiş yedi yılından beri Mevlana'nın mistik felsefesinden kavramsal soyut işler yapıyorum.
Evet.
Bu Bienali düşüneli çok oldu. İstanbul Bienalinde bin dokuz yüz yetmiş ikide İskenderiye Bienali'ne Türkiye'yi temsilen gittiğimde düşünmüştüm. Onu e, Yeni İlimler sergileriyle gerçekleştirdik. Birkaçını sonra İngiliz bursuyla İngiltere'ye gittim ve Türkiye'ye dönmedim. on yıldan beri de e, Kim Geçitleri diye e, Cumhuriyet'e sergi sergileri yapıyorum e, ve Atatürk'e. E, o sergilerin Bienalleri dönüşmesidir bu. E, şimdi ilk defa Sivas'ta düşünmüştüm. Kısmet Bodrum'daymış. E, bundan sonra Çanakkale, e, Bursa, e, bütün e, yirmi yıla, yirmi ile Endeksli Cumhuriyet Bayramı sergileri açıyoruz.
Hı hı.
Ekim geçitlerini hepsi Bienal'e dönüştürücü.
Evet.
iki Eylül'de e, saat yedide kalede açılışımız var. E, mutlaka bekliyoruz. E, sabahleyin de saat on birde Turgut Reis'te Şevket e, Sabancı'nın yeni açılan kültür merkezinde iki katlı binası var. Küçük bir müze gibi oldu. Eksik olmasınlar, bizim için yetiştirdiler. İkisinde saat on birde Şevket Sabancı, Turgut Reis.
Etkinliğe destek veren Ender Güze ise birinci Bodrum Sanat Bienali'nin Bodrum'un imajını, Bodrum'un profilini çok olumlu şekilde etkileyeceğini düşündüğünü belirterek şöyle konuştu.
Bunun için gönül isterdi ki bütün Bodrum kuruluşları ve kurumları destek versinler. Ancak bundan sonraki etkinlikte öyle olacağına inanıyorum. Şimdi uluslararası çok e, önemli sanatçılar bir araya getirildi. Banu Grote tarafından bu Bienal'in e, kuratörlüğünü üstlenen e, hem sanatçı hem kuratör arkadaşımız tarafından ve e, uluslararası seviyede bir birinci Bienali Bodrum'a iki Eylül'den itibaren yaşatacağız.
Ben gidip giyinebilir miyim?
E, bundan sonraki etkinliklerin daha e, ağırlıklı olacağına inanıyorum ve Bodrum'un da buna sahip çıkacağına inanıyorum.
birinci Bodrum Sanat Bienali'nin kuratörü olan Banu Grote ise şu ifadelere yer verdi.
on beş tane yabancı sanatçımız, otuz beş tane Türk sanatçısı var. Ender Bey de e, aralarından, Halide Okumuş gördüğünüz gibi. Ondan sonra Andreas Marti İsviçre'den, Yvonne Wood, Monica Dina, Lale Çavuldur, Lea Contestabile İtalya'dan bir profesör o da kendisi. Ee, Musa Köksal, Erhun Şengül, e, Mustafa Şener, Anka Simpaleyan, yani Ayşe Kureyşi bilemeyeceğim <laughs> çok fazla.
Çok fazla sanatçı var.
Evet.
Destek göremediniz sanırım, değil mi fazla? Destek.
Maalesef çok destek alamadık. Ben de tam onu zaten e, radyo programında belirttim. Dünyada yapılan ilk parasız bienal olarak tarihe geçeceğiz. Sadece sanatçıların özverisi, inanışı bizim desteğimiz olsa, manevi desteğimiz güzel ama materyal desteğimiz de olsaydı diyorum bizim boyutlarımız daha da gelişecekti.